Ya yavrum ya, ya kuzum ya, ya.
Rahmetli benim babam okumayı çok seven bir insandı. Hemen hemen her gün gazete alırdı rahmetli. Biz de mezarlığa geldikçe onu gazetesiz bırakmamaya çalışıyoruz.
Benim beyim bu. Ortamı çok severdi. Rakı, bira, yanında meze, çerez önüne koyduk. Zevk yapardı yani. Dedim bunun isteği gibi bir mezar yaptırayım buraya. Rakı şişeli dedim, bana bir mezar yapacaksınız. Ben dedim içimden geldi bunu dedim. Böyle yaptırırsam rahat edeceğim çünkü evde dedim.
Peki buradaki içecekler ne oluyor?
Burada içeceklerde sevdiği arkadaşlar geliyor. Sigarasından içerler, rakısından içerler, birasından içerler. Çok teşekkür ederim diyorlar, mezarın başından biz bir kadeh rakı içtik diyorlar, urfuna yolladık diyorlar. Böyle görmüştük anadan, babadan, dededen böyle görmüştük.
Top oynamayı çok severdi. Zaten bir kale direği de üzerine düşmesi neticesi rahmetli olunca mezarın üzerinde futbol toplu Alican'ın resmini göreceksiniz. Gömülme esnasında Kur'an-ı Kerim'in ufağı dediğimiz hamaylı deriz biz ona. O hamaylı mutlaka içinde bulunur. Gene Orta Asya'dan bugüne taşıdığımız örtenle mezara indirilir. Mezara gelmeden önce yıkanma işleminde kevgir dediğimiz yeni olacak su kabağı kesilecek. Ondan sonra defne yaprağı, mersin yaprağı gibi ölü yıkama suyunun içine konan şey bu kevgirle birlikte ölünün üzerine gezdirilir ve öyle yıkanır. Ayrıca ölünün başında saz çalınır. Üç nefes söylenir, ölüm nefesi.